Evet arkadaşlar, ben sunucumuz Şevval Aydoğan ve partideyiz. Ve ışıklar kapanır. Evet, merhaba de. Merhaba. Şu an evin halini görmeseniz de yataklar bu kötü. Yastıklar. Ne oluyor lan? Ay, ay. Ödüm koptu ya. Buradaki yiyeceklerimiz, burada dinlediğimiz şarkı One Thing. Buralar ses hoparlör şeyi. Ayağıma bastın şerefsiz. <laughs> Hak ettin. Ya Kerem'ime ne yaptılar görüyor musunuz? Ama Allah'tan One Direction var. Ergüz. Hayır hayır hayır. Ya duvarları kirletiyorsun. Burada İrem'imiz var. Çok tatlı, çok tatlı, çok tatlı. Işığı kapatıyorum. Sus kız. Çok konuşuyorsun. Ay! <laughs>
Beni çek yeter ama.
Mal videoyu alıyorum.
Tamam olsun.
O yiğit bu yiğit değil diyeceğim. Neyse boş ver. Sing so get out, get out, get out of my head. I fall into my arms instead. Adım adım tonum. Evet, kıyafetler, yastıklar falan. Çok güzel. İlaçlarımız, su. Suyu bir koca şişe üçümüz yiyor, <laughs> içiyoruz. Burada ruj var partilemek için. Kıyafetler ve Eylül bana vurmak için hazırlanıyor gibi. Cipsimiz ve krakerimiz ve şarkımız. Aslında şarkıyı değiştirelim lan. Ana değişti. Up all night. Ben mal gibi ne diyorum ya? Ne diyorsunuz ya yine? Kızlar partilemek için şarkı açıyorum.
Öpüşmeye hazırım Yiğit.
Bunu abi izleyecek. Şerefsiz.
Kapalı.
Bir şey yapacağım. Keseceğim orayı. <laughs> Evet, hazır mıyız?
Evet.
Şu an ortamı görmeliydiniz. Ortamda ışık patlamaları yaşanıyor. Ne oldu? İrem yine mızıkçılık yapıyorsun ama. Susun.
Sabah kadar uyumayacağım, onu fırçayım.
Ses bu kadar çıkıyor size.
Atlayacağım, beni çek. Atlayacağım beni.
Ya ben partilerken çok mu çirkin duruyorum Eylül?
Evet.
Belli. Çünkü terlemişim.
Beni çek.
Aslında siz benim şu anki güzel halimi görmüyorsunuz. Çünkü ben çok güzelim. Partiliyorum. Yalnız bugün şeyden, otobüsten inen çocuk. Ah. The one I wanna be, be.
Anne başvurusu. Anne başvurusunu izlediniz.
Night like the sun.
Ve bal Şevval.
Partilemek demek coşmak demektir.
Partilemek demek, Eylül demek.
Bak şimdi dur öyle, düz dur. Aslında şeyi öyle kıpırdatınca güzel görünüyor. Harry'nin sesi kurban arkadaş. Allah. Up all night.
Anam! İçime su döktü. Açma.
I wanna say.
Açma.
Bir dakika. Şunları da kameraya aldım da. Anam. Bal saçımı ıslatayım derken. Oha, yatağı ne aldınız lan? Partileme dediğim böyle olur arkadaşlar. Benim saçlar çok mu kötü ya? Ananı. Ayağımı ezdi. Ya ağladım ya, daha demin gözyaşı kalmış. So to play. Gigi got the first shake, the first shake.
Şevval abime aşık.
Huh? Ne? Ne? Uy.
Şevval abime aşık.
İrem. Eylül yalan söylüyor değil mi kanki?
Görürüz.